Merhaba arkadaşlar. Şimdi üçgende açıların birinci dersini işleyeceğiz. İlk olarak çok iyi bildiğimiz bir özellikle başlayalım. O da neydi? Bir üçgendeki iç açıların ölçüleri toplamı yüz seksen dereceydi değil mi? Yani bakın burada A artı B artı C ne olacaktır arkadaşlar? yüz seksen derece olacaktır. Bunu çok uzun zamandır biliyoruz zaten. Peki bu nasıl yüz seksen oluyor? Bir onu gösterelim arkadaşlar. Bakın herhangi bir köşeden şu diğer kenara bir paralel çizersek arkadaşlar, yani şuradan B C'ye bir paralel çizersek, bakın şurada Z kuralları oluşuyor, görüyor musunuz değil mi? Şu C ise şuradaki arkadaşlar açıda ne olacaktır? C olacaktır. Bu B ise bakın şuradaki Z kuralından dolayı şuradaki açıda ne yapacak arkadaşlar? B olacak değil mi? O zaman bakın burada ne oluştu? Bir doğru açı oluştu. Yani burada A artı B artı C ne yapıyor arkadaşlar? yüz seksen derece yapıyor. Tamam. Bu ispatı da hatırlarsak soru çözümlerinde kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. Yukarıda verilenlere göre x kaçtır diye sorulmuş bize. Dikkat edelim arkadaşlar. İki tane üçgenimiz var. A B C üçgeni ve E B D üçgeni. Şuradaki açıyı rahatlıkla bulabilirim değil mi? Bakın. yetmiş ile elliyi topladık, ne yapacaktır? yüz yirmi yapar. yüz seksenden çıkarırsak arkadaşlar şuradaki açıyı, yani B açısını altmış derece olarak buluyoruz. İlk önce B açısını bulduktan sonra artık A açısını hesaplamak çok kolay bakın. altmış ile kırk, sekseni toplarsam yüz kırk yapacaktır. yüz seksenden yüz kırkı çıkarırsak arkadaşlar x'i de ne olarak bulacağız? kırk derece olarak buluyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi A açısının ölçüsüyle B açısının ölçüsü eşitmiş. Buradan anladık bunu. Bize verilmiş. C açısının ölçüsü ise A açısının ölçüsü artı otuz derece diye belirtilmiş arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre C açısının ölçüsü kaçtır diye bize, bize, bize sorulmuş. Şimdi ne yapacağız? Hemen şuradaki ifadeleri bir yerleştirelim. Bakın ben şuradaki A açısının ölçüsüne A dersem arkadaşlar C açısının ölçüsü A artı otuz yapacak değil mi? Yani şurası A artı otuz derece yapacak. A açısının ölçüsü ve B açısının ölçüsü de birbirine eşitti. Yani ben buna A dersem buna da A diyeceğim. Hemen verdiğim cebirsel ifadeleri yerleştireyim. Şuraya A demiştik arkadaşlar. B açısının ölçüsü de A idi. C açısının ölçüsü neydi? Bakın A artı otuzdu değil mi? Şurası da A artı otuz dereceymiş. Neyi kullanacağız hemen? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. Hemen toplayalım arkadaşlar bunları. A, A, A ne yapacaktır? üç A artı otuz derece eşittir yüz seksen diyeceğiz değil mi? otuzu diğer tarafa attık. Eksi olarak geçti. yüz seksenden otuzu çıkardık. yüz elli. üç A eşittir ne yapacaktır? yüz elli. Her iki tarafı üçe bölersek A'yı buradan arkadaşlar elli derece olarak bulacağız. Tamam. Bizden ne istenmişti? C istenmişti. C de A artı otuz olduğu için A'nın yerine elli yazarsam şurası ne yapacak arkadaşlar? elli artı otuzdan seksen derece yapacaktır. Yani C açısı seksen derece olacakmış. Tamam. Şimdi geçtik buradaki örneğimize.
Yukarıda verilenlere göre A kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi burada ne yapabiliriz bir bakalım. Y ve X, iki x ve iki Y olarak olmak üzere açı ölçüleri verilmiş arkadaşlar. Şurada bir tane yüz otuz derecelik açımız var. Bizden A isteniyor. Peki bu tip sorularda arkadaşlar cebirsel ifadeleri bir yazın, tamam mı? Ne yapacak bakın buradan. Ee, şurası yüz otuz dereceydi. Şu üçgeni kullanalım. B, D, C üçgenini kullanıyorum arkadaşlar. Şuraya bakın. X artı Y artı yüz otuz ne yapacaktır? yüz seksen derece yapacak değil mi? Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendi. Bu yüz otuzu diğer tarafa atarsak arkadaşlar X artı Y ben buradan yüz seksenden yüz otuzu çıkarırsam elli derece olarak bulacağım. Bakın bu benim işime yarayacak. Şimdi büyük üçgene bakalım. A, B, C üçgenine bakıyorum. Bunun iç açıları toplamı nedir? Arkadaşlar bakın A artı, şunları hep beraber toplayalım artık. Bakın iki x burada, x de burada, üç x artı iki y burada, y de burada, üç y yapacak değil mi? Eşittir ne olması gerekiyor? yüz seksen derece olması gerekiyor. Şimdi bakın arkadaşlar şurayı üç parantezine alırsam A artı üç parantezine aldım bakın şurayı. üç e, parantezinde x artı y eşittir yüz seksen yapacak. Ben x artı y değerini burada elli derece olarak bulmuştum. Onu yerine yazıyorum bakın. Şurada yerine yazarsam ne yapacak? üç çarpı elliden yüz elli. Şurası bakın arkadaşlar yüz elli yapacak. yüz elliyi de diğer tarafa atarsak A'yı buradan yüz seksen eksi yüz elliden otuz derece olarak bulacağız arkadaşlar, tamam mı? Burada A kaç dereceymiş? otuz derece. Yani bu tip sorularla karşılaştığınızda cebirsel ifadeleri yazarak istenilene ulaşmaya çalışın. Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar sorularda karşımıza gelecek bir başka özelliğinden bahsedelim üçgenin. Üçgenin dış açıları ölçüleri toplamı da yani bakın x artı y artı z de arkadaşlar üç yüz altmış derecedir. Yani ne diyeceğiz bundan sonra? Üçgenin dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir diyeceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. Ne verilmiş arkadaşlar? İki tane dış açım var, bir tane de iç açım var. X artı y artı z eşittir iki yüz yirmi olduğuna göre z kaçtır diye sorulmuş bizde. Şimdi ne yapabiliriz biz? Arkadaşlar bakın şunu da şöyle uzatalım. Şurası ne yapacaktır? İç açıyla dış açının toplamı yüz seksen yapacağı için burası yüz seksen derece eksi z yapacak bakın. yüz seksen eksi z ile z'yi toplarsak ne yapacaktır çünkü? yüz seksen yapacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın dış açıların ölçüleri toplamını üç yüz altmış olduğu için bir onu yazayım. Ne olacaktır bakın buradan? X artı y artı yüz seksen eksi z eşittir ne olacak arkadaşlar? üç yüz altmış derece olacak. Peki şu da vardı elimde. Bir de bunu kullanayım. X artı y artı z de ne, neydi? iki yüz yirmi dereceydi arkadaşlar. Şimdi bakın buradan ben z'yi elde edebilmek için şu ikinci denklemi eksiyle çarpayım arkadaşlar. Şurayı eksiyle çarpayım. Şunları tekrar, tekrar yazıyorum. X artı y artı yüz seksen eksi z eşittir üç yüz altmıştı. Şurayı eksiyle çarparsam eksi x eksi y eksi z eşittir eksi iki yüz yirmi yapacak. Taraf tarafa toplayalım. Çünkü bizi buradan x ve y'yi götürmeye çalışacağız. Onlarla işimiz yok. Ne yapacak arkadaşlar? yüz seksen eksi iki z eşittir üç yüz altmıştan iki yüz yirmiyi çıkarırsak ne yapacak? yüz kırk derece yapacak. Şimdi yüz seksenden iki z'yi çıkardığımda yüz kırk kalıyorsa iki z'nin değeri arkadaşlar ne olması gerekiyor? kırk olması gerekiyor. iki z ne yapar? kırk ise her iki tarafı ikiye böldüğümde z'yi de arkadaşlar yirmi derece olarak bulacağım artık buradan. Tamam mı? Ne yaptım bakın? Bana verilen denklemle şu üçgenin iç açıları, dış açılarının toplamının üç yüz altmış derece olması gerektiğini kullanarak z'yi buldum arkadaşlar. Evet. Şimdi çok kullanacağımız bir özellikten daha bahsedelim. Arkadaşlar bir üçgende iki iç açının toplamı diğer açının dış açısının ölçüsüne eşittir. Yani şuradaki bakın C açısının dış açısının ölçüsü A artı B yapacak arkadaşlar. Yani bakın şuraya ben yirmi derece dersem, şuraya da otuz derece dersem şuradaki açı arkadaşlar yirmi otuz daha ne yapması gerekiyor? elli derece yapması gerekiyor. Tamam mı? Biz buna dikkat edeceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. Bakıyoruz e, yukarıda verilenlere göre x kaçtır denilmiş yine bize. Bakalım arkadaşlar iki x'lik bir açı var. E, yetmiş derecelik açımız x ve x artı otuz derecelik açılar var. Şimdi ne yapabiliriz bakın. Şu, şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Şu iki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşit olacağına göre şurası ne yapacak arkadaşlar? X ile x artı otuzu topladığımızda iki x artı otuz derece yapacak. Bakın bu tip sorulardaki amacımız arkadaşlar bir üçgenin içerisindeki tüm açıların cebirsel ifade olarak değerini bulduktan sonra toplamının yüz seksene eşit olduğunu biliyoruz. Oradan x'i bulmaya çalışacağız. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? A, B, C üçgenindeki iç açıların ölçülerinin toplamı yüz seksen yapması gerektiği için iki x, iki x daha ne yapacak bakın? dört x artı otuz ile yetmişi toplarsak yüz yapacaktır. Eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar? yüz seksen derece diyeceğiz değil mi? Şimdi yüzü diğer tarafa atarsak dört x eşittir. yüz seksenden yüz çıkardık seksen yapacaktır. Her iki tarafı dörde bölelim. dörde bölelim. X değerini buradan arkadaşlar yirmi derece olarak bulacağız artık. Evet, geldik çok kullandığımız bir başka özelliğe. Arkadaşlar iç bükey bir dörtgende bakın A, B ve C'nin ölçüleri toplamı şuradaki arkadaşlar X değerine eşittir. Yani şuradaki X'in değeri A artı B artı C'dir. Peki bunu ezberlememize gerek var mı? Yok arkadaşlar, bakın çok basit bir şekilde gösterebiliriz bunu. Şuradan B D'yi uzatırsam dikkat edelim. Şuraya uzattık arkadaşlar. Şimdi bakın şuraya H diyelim. A B H üçgeninde şu üçgende arkadaşlar iki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşit değil mi? Yani B ile A'yı topladığımızda şuraya eşit olması gerekiyor bakın. Yani şurası, şuradaki açı A artı B olması gerekiyor. Aynı şekilde bakın D H C üçgenine bakın şimdi. Şu iki açının toplamı diğer açının dış açısına eşit olacak. Yani X neye eşit olacak arkadaşlar? Şunla şunun toplamı, yani şunun toplamı. O da ne yapacaktır bakın? A artı B artı C yapacaktır. Tamam. Buradan bu şekilde gösterebilirsiniz bunu. Yani şunu gördüğünüzde şu şekilde uzattığınızda buraya da uzatabilirsiniz. Buraya da uzatabilirsiniz arkadaşlar. İki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşit olduğunu bildiğimiz takdirde çok rahatlıkla bu soruları çözebiliriz.
Şimdi bakalım örneğimize. B D ve D C açıortay olarak verilmiş bize. Yukarıda verilenlere göre x kaçtır denilmiş arkadaşlar. Hmm. Peki şuraya benziyor değil mi? Bakın şimdi şunu kapatalım şöyle. Şuraya arkadaşlar. Şuradaki açıortaydaki belirtilen açılara harflendirelim. A diyelim. A diyelim. B diyelim. B diyelim. Şimdi şurayı görmezsem bakın A, B, D, C üçgenine bakıyorum. Ne diyeceğim? A artı B artı elli eşittir seksen değil mi? Yani A artı B artı elli eşittir seksen derece diyeceğiz. Arkadaşlar elliyi diğer tarafa atarsak ne yapacaktır? Buradan A artı B değerini ben seksenden elliyi çıkardığımda otuz olarak bulacağım. Peki bu elimde bir dursun. Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Bakın dikkat edin yine. Şuradaki şu üçgene bakalım şimdi. B, D, C üçgenine bakıyoruz. Şuradaki özelliğimiz yine var değil mi? A artı B artı seksen bu sefer x'e eşit. Yani ne olacak şimdi? X eşittir seksen artı A artı B olacak. Ben A artı B'yi yukarıdan ne olarak bulmuştum? otuz olarak bulmuştum. Yerine yazarsam ne yapacaktır? X eşittir seksen ile otuzu toplarsak arkadaşlar yüz on derece olarak bulunacaktır artık. Evet, devam ediyoruz. B E ve C D açıortay olarak verilmiş arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre B A C kaç derecedir diye sorulmuş yani. B M, B A C yani şuradaki x değeri bizden isteniyor. Şimdi ne yapabiliriz bakalım. Arkadaşlar üçgenin içerisinde açıortaylarla ayrılmış açılar varsa onları her zaman harflendirmek işimize yarar bizim. Yani bakın ben buraya A diyeyim, A diyeyim, B diyeyim, B diyeyim. Şimdi bir düşünelim ne yapabiliriz? Arkadaşlar bakın şu seksen beş dereceyi bir kullanalım. seksen beş dereceyi nasıl kullanabilirim ben? İki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşitti. Yani bakın şu üçgenden B, C, D üçgeninden bahsediyorum. Şuradaki üçgenden B ile iki A'nın toplamı ne yapacak? seksen beş. Hemen onu yazalım o zaman. iki A artı B eşittir seksen beş derece. Bu tamam. Şimdi şuradaki üçgene bakalım. B, C, E üçgenine bakalım arkadaşlar. A ile iki B'yi topladığımızda ne yapacak? seksen yapması lazım. O zaman A artı iki B eşittir seksen derece diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Güzel. Şimdi bakın benim x'i bulabilmem için A'yı ve B'yi ayrı ayrı bulmama gerek yok. Çünkü iki A artı iki B'yi bulsam yeter arkadaşlar. Ne yaparım? iki A artı iki B'yi bulursam arkadaşlar şu ifadenin değerini bulursam yüz seksenden çıkararak x'i bulabilirim. Peki onu bulabilmek için ne yapabiliriz? Şuradaki denklemlerle uğraşalım artık. Bir taraf tarafa toplayalım. Ne yapacaktır? üç A artı üç B eşittir. seksen beşte sekseni topladık. yüz altmış beş yapacak arkadaşlar. Bakın şuraya üç ortak çarpan parantezini alırsam üç A artı B ne yapacak arkadaşlar? yüz altmış beş derece. Her iki tarafı üçe bölersek A artı B'yi burada yüz altmış beşi üçe böldük. elli beş derece olarak bulacağız arkadaşlar. Güzel. O zaman iki A artı iki B ne yapacak? iki katı olan elli beşi iki ile çarptığımızda yüz on derece yapacaktır arkadaşlar. Süper. Bakın iki A artı iki B yüz on buldum artık. yüz seksenden de yüz onu çıkarırsam X arkadaşlar yetmiş derece olarak bulacağım. Evet, devam ediyoruz. Yukarıda verilenlere göre x kaçtır diye sorulmuş yine bize. Bakın bu şekildeki sorularla ilgili çeşitli formüller var. Ama formül kullanmayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Buradaki ters açıların özelliklerini kullanarak bu soruyu çözelim bakın. Şimdi şurası yetmiş derece ise burası ne yapacak bakın? yetmiş derece yapacak. Şurası doksan beş derece ise ters açıdan dolayı burası da doksan beş derece yapacak. Arkadaşlar şuradaki bakın açıortaylardan dolayı, yani şu eşit ölçüdeki açılardan dolayı bir tanesini bulmam benim işimi görecektir. Ne yapacak? doksan beş, yetmiş de toplarsak arkadaşlar doksan beş artı yetmiş ne yapacak? yüz altmış beş derece yapacak. Peki şu üçgeni kullanıyoruz. Yani A, B, C üçgenini kullanıyorum. Şu iki açının toplamı yüz altmış beş, yüz altmış beş ise yüz seksenden çıkarırsak yüz altmış beşi şurayı on beş derece olarak bulacağım. Bakın burası on beş, burası on beş, burası ne yapacaktır arkadaşlar? on beş derece yapacak. Yani şuradaki açı toplamda kırk beş derece yapıyor. Şimdi şu büyük üçgene bakalım. Yani şuraya bak arkadaşlar. A, B, E üçgenine bakalım. Şurası yetmiş dereceydi. Şurası da kırk beş derece. Ne yapar arkadaşlar? yetmiş artı kırk beşten yüz on beş derece yapacak değil mi? yüz seksenden yüz on beş çıkarırsak, yani yüz seksen eksi yüz on beş dersek arkadaşlar o da ne yapar? altmış beş derece yapar. Şuradaki açı bakın altmış beş derece oluyor. E ters açıdan dolayı x de arkadaşlar altmış beş derece olarak bulunacaktır. Evet arkadaşlar, birinci dersimiz burada son buluyor. İkinci derste görüşmek üzere, hoşça kalın. Daha fazla video anlatım için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.